Evet sevgili Kanal Ilgın TV izleyicileri, bugün Bulcuk'tayız. Bulcuk Milli Ormanı Parkı'ndayız. Ilgın Belediyesi burada güzel bir çalışma yapmış. Kamelyalar yerleştirmişler. Gerçekten güzel olmuş. Yaz sezonunda bayramdan sonra inşallah burada bir piknik yapacağız. Konya'nın incisi Ilgın ilçesinde bulunan Bulcuk köyünün yan tarafında bulunan Bulcuk Mesire Ormanı'ndayız. Gerçekten çok güzel. Gezmeye devam ediyoruz. Bizi takip edin.
Gidiyor annem gel. Gidecekmişiz şimdi. Baba gidiyormuşuz. Baba sana diyor. Sen gidiyor.
Evet, Ilgın TV izleyicileri, ormanın iç kısımlarına doğru gidiyoruz. Gerçekten çok güzel, yağışlardan dolayı su bollaşmış. Videoda da çektiğim gibi göreceksiniz. Maşallah gerçekten bu sene bereketli. Bu sene Bulcuk'ta su iyi durumda. Yazın dediğim gibi inşallah güzel bir piknik mesire alanı olduğu için buraya gelip güzel bir piknik yapacağız bayramdan sonra. Tüm Ilgınları burada güzelce piknik yapmaları çok iyi olur. Burada belediye kamelya yapmış. Gerçekten belediye başkanı Yalçın Bey'e teşekkür ediyorum. Ilgın Belediyesi'ne. Gerçekten Bulcuk'un buna ihtiyacı vardı. İnşallah Ilgın halkı da bu kamelyalara, bu Bulcuk'a, bu orman mesire alanına sahip çıkarlar. Doğaya zarar vermezler. Çünkü biliyorsunuz biz insanoğlu doğaya gerçekten çok acımasızca davranıyoruz. Elimizdeki altın değerindeki yerlerimizi, yeşillerimizi yok ediyoruz. İnanın ileriki zamanlarda, yıllarda belki bu ormanlarda bulamayacağız. Biz böyle gittiğimiz sürece. Ama duyarlı olduğumuz sürece bu ormanlar her zaman böyle kalacak. Gezintimize devam ediyoruz.